Evet gençler, hoş geldiniz kanalıma. Bugün yine elektrik akımı ile ilgili soru çözeceğiz. E B A'nın kazanım kavrama testleri var. Yani O D S G M'nin testleri. İlk, ilk sorudan başlayalım. Bir şekildeki devre parçasında diyor K L uçlar arasındaki eşdeğer direnç kaç ohm'dur diyor. Harflendirme yöntemleri öğrendiyseniz artık kolay bakın. K yazıyorum. Boşluğa K. Şöyle K ve K. Buraya da L K bitti artık. Şuraya bir L yazıyorum. Bitti. Şu ortada sadece boş yer var. Buraya M yazıyorum. Bak buraya da M yazıyorum. Yani K, sonra M, sonra ne var? L'ye gidiyoruz. Sırayla yazalım. K ile M arasında on iki var. Ondan sonra şurada K ile M arasında yine on iki var. Başka K ile M arasında bir tane daha on iki var. Şunu da şöyle yukarı yazayım. on iki, on. Ondan sonra ne kaldı? Şurada bir tane var. M ile L arasında sekiz. sekiz, on. Bir de burada var. K ile L arasında on iki. Devre bakın basit bir hale geldi. Artık bunu toplamak çok kolay oldu. Şu üçü nedir birbirine? Paraleldir. Paralelse ne yazıyoruz? on iki bölü üçten dört ohm gelir. E dört ile sekizde nedir birbirine? Seridir. on iki ediyor. Yani devre şu hale aldı. Burası on iki ohm. Aşağıda da bir tane kaldı on iki ohm. Şurası K, burası da L. on iki ile on iki de birbirine paralelse paralel olanlar e, eşitse kaç tane ise ona bölüyoruz. iki tane paralel direncimiz var. on iki bölü ikiden kaç gelecek burada? altı ohm diyoruz. O da cevabımız ne olacaktır? Denizli diyoruz. İkinci soruya bir iletken telin kesitinden iki dakikada altı çarpı on üzeri yirmi bir tane elektron geçiyor. Buna göre iletken telden geçen elektrik akım şiddeti neydi? Akım eşittir Q bölü T değil miydi? Hemen yazalım. Burada T'yi iki dakika vermiş, saniyeye çeviriyoruz. Bakın amper diye sorduğu için. iki çarpı ne diyeceğiz? Süre zamanı saniye çevirsem iki çarpı altmış oluyor. Şurada yükümüz Q'nun birimi kulomptur. Burada elektron sayısı verilmiş. Bak parantez içinde demiş ki bir tane elektron bir nokta altı çarpı on üzeri eksi on dokuzdur. Bir elektron bir nokta altı çarpı on üzeri eksi on dokuz ise altı çarpı on üzeri yirmi bir tanesi kaç kulomp yapar? altı çarpı on üzeri yirmi bir tanesi kaç kulomp yapar? Q diyelim. İçler dışlar çarpımı yaparsak Q eşittir altı çarpı on üzeri yirmi bir çarpı bir nokta altı çarpı on üzeri eksi on dokuz.
Çarparsam şuraya altı ile bir nokta altıyı çarparsam altı nokta dört. Burada da üst, tabanlar aynısı, üstler toplanır. on üzeri iki gelir. on üzeri iki yüzdür. Çarparsam burayla ne yapacaktır? altı yüz kırk yapar. Yani şurayı kaça böleceğim? Q yerine kaç yazacağım artık? altı yüz kırk. Şunlar gitti. altmış dörtte ikiyi böldük. otuz iki. otuz ikiyi de altı sadeleştirdik. ikiye böl üç. ikiye böl on altı. Cevap ne gelecektir? on altı bölü üç. Biz bir yerde hata mı ettik? Pardon, altı çarpı, çünkü şıklarda yok. altı çarpı bir nokta altıyı altmış dört dedik. altmış dört değil ne yapıyor? doksan altı eder. Yani şurası altmış dört değil de burası ne yapacak? doksan altı. Yani şöyle yazalım. dokuz yüz altmış gelecek şurası. Bölü altı çarpı altmış çarpı iki. Şunlar gider. doksan altıyı altıya böl. on altı, on altıyı da ikiye böl. sekiz. Cevabımız ne olacaktır? Ceyhan diyoruz. Allah'tan şıklarda yoktu ki yoksa geçecektik bir sonuç bulup. Evet, üçüncü sorumuz diyor dirençlerin bağlanması ile ilgili hangileri doğrudur? Seri bağlı iki direnç paralel duruma getirilirse eşdeğer direnç azalır. Hemen bunları da ispatlayalım. Seri bağlı iki tane direnç ne olsun? dörde dört toplamları kaç eder bunlar? sekiz eder. Paralel duruma gelirse kaça düşer? ikiye düşer. Eşdeğer direnç azalır. Doğru. Bu şekilde paralel bağlanırsa dörde dört ne yapar? Bakın ezbere fizikte kesinlikle ezber yok. R eşittir buradan kaç gelecektir? iki. O zaman direnç ne oldu? Azaldı. Doğru. Elektrik akımı yüksek potansiyelden e, elektrik akımı yüksek potansiyelden e, düşük potansiyele doğrudur. Evet. E, iki özdeş direnç paralel bağlanırsa eşdeğer direnç diğer dirençlerden büyük olur. Hayır. dört dört ya. Eşdeğer direncimiz kaç çıktı? iki. Diyor ki paralel eşdeğer direnç bunlardan büyük çıkıyor. dörtten hayır küçük çıkıyor. O zaman bu nedir? Yanlıştır. Cevabımız ne olacaktır? Ceyhan olur diyoruz. Geçiyoruz dördüncü soruya. K ile üç arasındaki bu basit zaten. üç ile altı nedir birbirine? Paraleldir. Buradan iki gelir. üç çarpı altı bölü toplamları dokuzdu. iki ile de beşi toplarsa ne yapar? yedi çıkacaktır diyoruz. Evet, bir diğer sorumuz şekildeki devre parçasında K L uçlar arasındaki eşdeğer direnç kaçtır? Yine basit bir soru. Şu dokuzların üçü de birbirine paralelse dokuz bölü üçten kaç gelecek burası? üç ohm. üç ile de sekiz birbirine seridir. Kaç gelecek? on bir gelir diyoruz. Bir diğer sorumuz şekildeki devre parçasında K L uçlar arasındaki eşdeğer direnç kaçtır? Yine burada şu üçünü vermiş. Üçü birbirine paralel midir? Şu on iki ile dördü çarpın, e, dördü bir alayım. Yani on iki çarpı dört bölü on iki artı dört on altı mı ediyor? Sadeleştirdik dört. Şurası kaç gelecek? üç. Yani şununla şunun toplamı kaç gelecek? üç geldi mi? üç. üç ile de altı birbirine paraleldir. üç çarpı altı bölü toplamları dokuz. O da iki gelecektir. Yani şu, şu toplam kaç geldi şurası? iki. iki ile de on birbirine seridir. on iki gelecektir diyoruz. Evet, geçiyoruz bir diğer soruya. Yedinci soru. Şekildeki devre parçasında K L uçlar arasındaki eşdeğer direnç kaç ohm'dur? E, toplarsak şu altı ile altı nedir bir kere birbirine seri midir? Kaç gelecek burası? on iki ohm. on iki ohm'la da dört birbirine paraleldir. Az önce yaptık. üç geliyordu. on iki çarpı dört bölü on iki ile dört topluyoruz. on altı sadeleştirdik. dört. Burası kaç gelecek? üç mü? Şurası üç gelecek. Yani bunu toplarsak böldük. üçe geliyor. E, üç, üç hepsi birbirine. üç, üç ve dokuz seri oluyor. altı, dokuz daha on beş oluyor. Geçiyorum sekizinci soruya. Diyor K L arasındaki eşdeğer direnç R birmiş. E, R, R bunlar seri. Burası kaç gelecek? Şöyle biraz büyüteyim. R bir şu ikisinin toplamı ne demiş? Şu aradaki direnci. İkisi birbirine seridir. Kaç ediyor burası? iki R. Bu ikisi birbirine paraleldir. R bölü iki yapıyor. Birincisi aynen yazılır rasyonel sayılarda, ikincisi ters çevrilip çarpılır. Bu da kaç gelecektir? dört gelecektir diyoruz. dokuz. Şekildeki devre parçasında diyor K L uç arasındaki eşdeğer direnç kaçtır? Hemen yine harflendirme yöntemi kullanıyoruz. Baktık karışık. Şuraya L diyorum, L diyorum ve L diyorum. Bak L'ler bitti. Bu tarafa K diyorum. Şurası bir K kaldı. Başka bir şey var mı? Yok. Bir şuraya bir harf yazalım. M olsun. M olsun ve M olsun. Bitti. Bak şuraya bir şey yazmayın. altı ile altı nasıldır birbirine zaten? Seridir. on iki ondur burada. Kollar ayırma falan olmadığı için. Yazıyoruz burada. K'dan başlıyor. Yine bak karıştırmayın sakın. K, L, M yazmayın. M sonra L'ye gidiyoruz. Sırayla yazalım. Şuraya bir harf yazalım. K ile, pardon, K ile hangisi? M arası dört. Ondan sonra K ile başka M var mı? Yok. M ile L arasında altı. M ile L arasında on iki.
Bir tane daha var M ile L arasında dört. Bir tane kaldı üstte K ile L arasında, o da nedir? on iki. Yani hepsine paralel oluyor aslında. Şu üç yine ne oldu? Birbirine paralel midir? Yani şurası ne gelecek? Yine on iki ile dördü alırsanız kırk sekiz bölü on altı, şunlar üç geliyor, az önce yapmıştık. üç ile altıyı toplarsam kaç gelecek burası? iki. iki ile dört nedir birbirine? Seri etti altı. Yani devre şu hale geldi. Üst kolda altı ohm, alt kolda kaç geldi? on iki ohm. Şurası K, şurası da on iki ile altıyı nasıl yazıyorduk? Çarpıyorduk, toplamlarına bölüyorduk. on sekiz altı sadeleşti üç, on iki bölü üçten kaç gelecek? dört. Cevabımız ne olacaktır? Ceyhan diyoruz. Evet, geldik onuncu sorumuza. Şekildeki devre parçasında diyor K L arasındaki eşdeğer direnç R bir, K M arasındaki direnç R iki, L M arasındaki direnç R üçtür. Buna göre eşdeğer dirençler arasındaki ilişki nedir? E hemen biz kendimiz yine harflendirmeden yapabilirsiniz zaten. Zaten harfleri vermiş burada. O dediğim gibi burada birazcık farklı olacak. Nasıl farklı olacak? Şöyle. Buraya K dedik, bitti. Bak buraya yine bir şey demeye gerek yok. dört ile on iki birbirine nasıldır? Seridir. altı oldu. Aynı kol üzerinde. Şurada da altı ile iki, bakın bir daha yazmamıza gerek yok. altı ile iki nedir birbirine? Seridir. sekiz etti. Buraya K yazdık. Şu ortaya L yazıyorum. L yazıyorum. Bitti. Bir de şu uca ne yazıyorum ben? Tüm harfleri yazdık. Bize ne diyor? Bak K ile L arası. Yani K'dan L'ye gideceğim. Şöyle yazacağım. K, M, sonra L. K ile M arasında bu sefer çizmeyelim çünkü diğerlerini yazacağız ya karışmasın diye. Geçi silip bir daha yazabiliriz. Çok da önemli değil. Ee, K ile hangisinden başlayalım? Gerçi burada harflendirme yapmaya gerek yok. Niye K ile L'den giderken? Bak şunlar kısa devre oluyor zaten. Yani şurada M'yi yazmama gerek yok. M'ye gitmiyor ki. K'dan L'ye giderken bak bir burası geliyor altı. Bir de buraya geliyor. L bir daha L'ye geldiyse niye bunlar gitsin? Şunlar kısa devre olur. Yani şununla akım gelecek şuradan bir kola ayrıldı. Bir de buradan gelecek. Bu ikisi buraya hiç gitmeyecek. Şunlar ne yapacak? Kısa devre oluyor K L arasında. O zaman iki ile ne kalıyor sadece? altı kalıyor. iki ile altı da birbirine paralelse iki çarpı altı bölü altı artı iki sekiz ediyor. altı bölü dört sadeleştirirsem ne edecek? üç bölü iki. O zaman demek ki K L arasındaki eşdeğerimiz ne? R birmiş. Şöyle şöyle yazalım. R bir ne geldi? üç bölü iki.
R bir üç bölü iki bulduk. Şimdi K M arasını yazıyorum. Yine burası K. Yine şu ikisinin toplamı ne gelecek? altı. Şöyle şuraya yazayım. Şu ikisinin toplamı sekiz gelecek. Ee, hangisini K'dan M'ye gideceğim? Bak K'dan M'ye gidersem şu ikisi yine nedir birbirine? Paralel. Bu sefer şuraya L'ye gelecek ya. Bir de burada bir daha kollar ayrılmış. Yani on iki ile de sekiz nedir birbirine? Paraleldir. on iki ile sekiz de şurada paralel. Burası üç bölü iki gelmişti. Az önce bulmuştum zaten. K L arası. L ile M arası burada on iki ve sekiz hemen çarpıyorum. on iki çarpı sekiz bölü on iki artı sekiz. yirmi ediyor. dörde bölü iki, dörde bölü beş. İşte kaç geliyor? yirmi dört bölü beş. Sonra bu ikisini topluyoruz. yirmi dört bölü beş ile üç bölü ikiyi toplarsak bak bir kere şu üç bölü ikiden daha büyük de. Yani R birden daha büyük de. Toplayalım yine. üç bölü iki artı yirmi dört bölü beş. Payda eşitlersek beş ile ve iki ile paydası on. beş çarpı üç on beş. iki çarpı yirmi dört kırk sekiz. kırk sekiz ile on beş toplarsam altmış üç bölü on mudur? O da altı nokta üç yapar. Yani şurası R ikide kaç geldi? altı nokta üç. Geriye L M arasında kaldı. L M'de de bak şöyle gidiyoruz ya. K'ya gitmemize gerek yok artık. Yani ben şöyle yine farklı renk seçeyim. Bak L'den geldik. Şurada iki kol ayrılıyor. Bunlara gitmiyor. Şuranın hepsi ne yaptı? Kısa devre yaptı. Yani yirmi dört bölü beş geliyor burası zaten. Şu ikisi birbirine paralel olduğu için. O zaman bu da ne geldi? yirmi dört bölü beş. yirmi dört bölü beş ne yapıyor? kırk sekiz mi yapıyor? Şurası bir buçuktur. üç bölü iki. Şurası yirmi dört bölü beş, kırk sekiz bölü ondur. dört nokta sekizdir. O zaman en büyük ne oldu? R iki. Sonra R üç. En küçük de R birdir. Yani iki, üç, bir. Var mı şıklarda öyle bir şey bakalım. iki, üç, bir o da Edirne'de var diyoruz. Evet, son iki sorumuz kaldı. on bir. Şekildeki devre parçasında diyor K L arası eşdeğer direnç R bir K M arası. Az öncekinin hemen hemen aynısını sormuş burada. K'dan L'ye gidiyoruz. Bak burada harflendirme uzun sürüyor. Bir tanesinin üzerinden K L arasında derken bak K on ikinin üzerinden gidip K'dan on ikinin üzerinden geçip L'ye geçen bu on iki hepsine paraleldir. Sonra dört ile beş nedir? dört, beş ve altı. Bak K'dan L'ye gideceğim. Şu kol burada geldi bak. ikiye ayrıldı mı? Bu direkt geldi. Şu kol dört, beş. Bak M'ye vuramıyor. K L arasını soruyor. Şöyle gel. Şu üçü de birbirine seri midir? altı, dört de on, on beş. Yani on iki ile on beş ediyor. on iki çarpı on beş bölü on iki artı on beş yirmi yedi yapıyor. üçe böl dokuz. üçe böl dört. üçe böl üç. üçe böl beş. beş kere dördün yirmi bölü üç geldi. K yani R bir neymiş? yirmi bölü üç. K M arasına bakalım. K'dan nereye gidecek? M'ye bak, bir kol şuradan şöyle geldi mi? Şu beş ile dört ne oldu birbirine seri? dokuz oldu K'dan M'ye giderken. Ee, bir de buradan gelecek şöyle. on iki ile de altı birbirine seri on sekiz mi ediyor? dokuz çarpı on sekiz bölü yirmi yedi. Bölü üç. on sekiz bölü üç kaç gelecek? altı. Yani burası da kaç geldi R iki? altı on geldi. Kaldı L ile M arasında. L'den nereye gireceğim? M'ye gideceğim. Şunları yazayım. Biri yirmi bölü üç, biri de altı mı geldi? yirmi bölü üç. Şöyle üzerine yazayım. Şurası yirmi bölü üç. Şurası da altı geldi. Peki L'den M'ye giderken bak direkt geliyor şuraya. Şu altı hepsine paralel. Diğer kol şöyle. Yani bak şurada iki kol ayrıldı. Şu altı hepsine beraber on iki, dört ve beş de birbirine seri. on iki, dört daha. on altı, beş daha yirmi bir mi ediyor? yirmi bir ile altı birbirine paralelse yirmi bir çarpı altı bölü yirmi yedi. üçe böl dokuz. üçe böl yedi. dokuz ile altıyı sadeleştir. üçe böl iki. üçe böl üç. O da ne yapıyor? on dört bölü yirmi bir mi? on dört bölü üç yapıyor. Ve burada en büyük hangisi? altı, yirmi bölü üç altıdan büyük değil mi? altı nokta bir şey yapıyor. yirmi bir olsa yani altı virgül bir şey. E on dört bölü üç de altıdan küçük. O zaman en büyük R bir en küçük R üç oluyor. O da Adana'da var. Evet, son sorumuz. Şekildeki devre parçasında diyor X, Y arasındaki eşdeğer direnç kaçtır? Bak burada dediğim gibi yine harflendirme yapmaya X'den Y direkt gelebiliyorsun, o hepsine paralel. Bak şuradan akım geldi. Şurada iki kol ayrıcı mı? Bak bu on iki direkt Y'ye gelemiyor. O zaman bu on iki hepsine paraleldir. Sonra dokuzdan geldi. Bak burada yine ikiye ayrılıyor. Bu altı da buradakilere paraleldir. Yani şöyle iki geldi. Burada tekrar ikiye ayrılıyor. Bak şu altı ile şu üç nedir birbirine? Paraleldir. Nerede birleşiyorlar? Burada. altı ile üç paralel kaç gelecek burası? iki. Yani altı çarpı üç bölü altı artı üç dokuz iki geldi. Peki iki bu iki. Bak şu noktadan itibaren alayım. Şu nokta çizdim. iki, iki ve şu iki. Şurada birleşmiyorlar mı gelip? O zaman iki, iki, iki toplarsam kaç ediyor şunların hepsi? altı ediyor. Şu altı ile de paraleldir. altı altı paralelsine geliyor. altı bölü ikiden üç mü geliyor? Yani şurası kaç geldi? Yeşille yaptığım yer üç on. E buradan şöyle geldi. dokuz ile üç ne oldu birbirine? Seri oldu. dokuz üç daha kaç ediyor? on iki. Yani devremiz şu hale aldı.
Burası X, burası Y, burası on iki ohm. Şu diğer tarafların hepsi kaç geldi? Burası da bir tane dokuz burada var. Şöyle bir tane üç de burada var. dokuzda üç ne yapıyor? on iki yapmaz mı? Para seri olduğu için. on ikide on iki paralel çıkar. O da kaç gelecektir? altı gelecek. Evet, bu testimiz de bitti dedim, birleştireyim de sanki ben bile sıkıldım. Siz de hayli hayli sıkılırsınız. O yüzden on iki on iki testleri video çekip atayım. Dedim, üçüncü testte görüşmek üzere.